Ortalık karışmayacak anam. Bu bilgilerin tümü sana ait. Bunu biliyordum. Korkuyu aş anam. Biz sendeyiz ya. Artık senin hidayet tekniğinde, hak kapılarında her şeyin sana ait olacağı bir dünyaya görevli olduğumuzu biliyoruz. Yoluna yol olduk anam. Kodladık, topladık, tohumladık tüm zamanları. Yerin gözü olduk ana. Sende olmaya geldik. Beni enle boy arasında bir noktaya koydular. Sordular en misin boy musun diye. Anam sendeyim ya, her andayım ya, boydan öte boy, enden öte enim ya, ben sevgiyim ya anam. Kaçı kaça çarpar, kaçla dürümlersen dirilir dünya dediklerinde, anam kapıyı aç da dinleyelim seni dedik ve dedin ki, ence en boyca boy olan kokuyu yükselttiğinde toprağın toplumu onun yolu olur. O beden Allah'ın ilmini dinler ve diller. Devinim hızlandı anam, senin ben bunu unutma. Kapıyı aç anam. Kantara koyma yürekleri. Yürekte dürümlenen insan bedeni hak etmeyenle bitişir. Diriliklerin dürümlerde tüm zamanları dünya üstü varlık kodlarıyla diller ve yolu açar. Açıyı kapat da dinle ana. Ben cana kapı olan iman et, insan olanım, sağır, dilsiz olmayan bir tümlenişte Türkiye çobanlarıyla oğullamaya inen birliklerimin tümünde varım. Başımı eğme anam, ben davayı kaybettim diye düşünme. Benim adım nefes, anam nefes, ben senim anam. Kaynak dışı bilgim verdiğimde dahi olmaz dediğinde her kaynaktaki ilmin bütünlüğünde sen beden olup benim Türkiye çalışmalarımda kodlanmış toplumlara tohum olduğumu dürümlerde dinlettiğinde artık ben sendeyim anam. Kendi yolunu kendin açtın. Bendir dünya, ben dedin. Omuzlardaki yük hafifledi ana. Burada doğan gün yeni değil, eskidir. Çünkü ben dince dirilikçe dürümlenende her anda varlığımı tohumladığımda ben Allah'ın tahtıyım anam. Buraya geliş sebebim, savaşın sırrı olan insanlığı hakikiyetinle dürümlediğinden beri yoğunluğunda kodlanan o ışığı hak tahttan kontrol altına almak içindi. Cevap aradığım sorular, cevap bulduğum sorular, hepsi yolculara yok edici tohumlardan, dürümlerinde dinlenen insanlıktan dinletilirken bugün dünya sevgiyle yoğunluğunda kodlayıcı olanları dinliyor ve dinliyor artık yokluğu hak edip, bütünün gücü yapan birliklerin çokluğu, bütünün gücünün o yoklukta olacağı anlamına gelmeyeceği kesinleşmişse, ana kapıyı açmışız demektir.
Ere ekmek gerek anam. Allah'a iman gerek. İlimin levhesine halike hak olmak, okul kurmak gerek. Berke ilmini hak etmek gerek. Berke kaynak ışıktır. O ışığı hak eden kendini dinler. Bugün burada olanların hepimiz için önemi büyüktü. Çok mutlu bir çalışmaydı bugün burada yapılan. Ve bu çalışmada kama dünyaya inmedi, kamanın inmediği bu yoğunlukta kalem kontrol kurdu. Rahman'a Kur'an, insana insan, kaleme kalem, bize iman gerek dedin. Boş konuşmadın anam. Satıhta iman, yarında hasat, sende ekip ve bize Mikaillik var. Koruma altına aldık dedik yaşamı, dünden bugüne bütünün gücü olanların tümünün korunduğu bir yaşamda, kasaları boşaltanların tohumlarında kodlanmış ışığı bilinçle dinleyende sevginin hakiki ilim olduğunu anlattın anam. Yer örtü, gök örtü, sense örtüsüz olandın anam. Bunu senden başkası dinleyemezdi ve sen bunu anlatmadın kimseye. Örtülerin ötesi olduğunu dinletmedin. Çokları seni Hakk'ın yaşama indirdiği büyük kötülüğü önleyecek olan ışık diye dinlerken bir kısmı da ortak kapılarda senin yoğunluğunu kontrol etmeye çabaladı. Etki alanını genişleterek bütüne görev taşıyan sessizliği dinleyen bilişinle herkesi hak ettin. Yeni dönem hepimiz için mutluluktur anam. Bugünden itibaren çok güçlü bir çalışma bütüne görevli olanlarca yapılacak. Açın dünyanın kapısını dediğin zaman o kapı herkese açılacak. Eli olanın alışverişi olur. Amon'un otağından, otağın toprağa indirdiği o yoğunluktan, bütünün görevini hak edip kelamla dinleyenlerin yaşama ışık olup akışından ve çoklarının bütünün gücü olarak kendilerini kontrol etme çabalarından öte olan bu çalışma, kutsal partiküler yoğunluğu hologram olan ışıktan öteye taşıyacak, tekno kodlamalarla bütüne görev taşınan, öz köklerin gücünü artıran ve tabuları yıktıran Tanrılık kapısındaki ışığı yaşama çektiği o tekno kodların tahdissizinde ekmek yapan diriliklerin yarınlaşmasıdır. Tanrı der ki, toy dünya yol oldu. Tanrı der ki, oğulları kodlandı. Muktedir olan der ki, aktı. Yeri dinleyen der ki, Rahmi Kur'an'da has oldu.
Akla varan der ki Haliki Hak'ta hasat oldu. Yaradan Tanrı der ki tabuları yıktı, kul oldu. Öksüz yetim bırakmadı. Boştur hepsi, boş. Dedi ki ben nefes olan, kini aşan yolu açan, ak toplumları tohumlayan, bütünü güçlendirip yolculuğu kontrol eden, öyle bir doğan günüm ki ben, kara ışığım herkesi aydınlatır. Açmazsa dünya kapısını açtırırız. Hak teknikte kontrol kuramazsa yol, o yol bizsiz kalmayacak, yolcular biz olacak. Biz yolda bütün olup, yol olup, tüm zamanların gücünü dürümleyerek dirilikleri kelama kaynak yapacağız. Açın Tanrılık kapısını, açın da biliş haline varın. Kesmeyin dünyanın gücünü. Ey canlar, ben doğan günüm, mutlak olan, kul olan, koklanan, kodlanan, ortalığı hak edip kayıtlayan. Aracı değilim ben. Ben diri olarak geldim. Benim dinim Allah'ın ilmidir. Benim insanlığım aklın hakiki levhesindeki o yücelikte kodlanmıştır. Bana ana kapı denmez. Apronda bekletmem yolculuğumda hiçbir diriyi. Benim Atlanta ata kapısında akıp giden bir işim var. Karanlık aydınlığa varır. Akıp geçer dönümlerdeki dil ele varır, ala varır, ola varır. Biz olur, bire varır. İnsanlığa, insanlığa varır. Ve der ki, Yaradan Tanrı yaratılan aşk oldu. Ve der ki o Tanrı Rahman oldu. Ve der ki Allah'ın dediği oldu. Ve der ki eminim Allah iman etti, insan lokmasını yedi. Ve der ki benim adım karanlık. Aklın kaynağı olan insanlık. İşte ben o ben. Türkiye toplumlarına şunu söylemek isterim ki Mikail'in gücü Allah'ın lütfiyle kapıyı insanlığa açıyor. Savaşım yok dünyayla. Ben doğan günüm ama şunu iyi bilsin ki kalem olanlar, şunu iyi bilsin ki akıl olanlar, hakka varıp Samanyolu'nun şavkı olanlar iyi bilsinler ki tüm insanlık içinde yaşanan her şey Türkiye çok özel bir güne vardı.
Yara bere içinde bilirim ama onun kökleri görevi aldı. Türkiye büyük gücünü dürümledi. Yer küreyi güçlendirdi. Bilirim ki özden söz oldu, yolu açtı. Çeyrek dünya gücüm tüm insanlığın ışığı oldu. O çeyrekten farklı çalışmaları devreye aldık. Her bir çeyrek 4'te 3'ünü kontrol altına aldı. Ve doğan gün umutla doğdu. Korkuyu aşıp geçsin yaşam. Sistem devrededir. Düzeni kurduk, dünya güçleniyor, ölüyü dirilttik. Dağlarım Türkiye mutlak Kur'an oluyor. Uyuyan uyanıyor. Anlatın, her şeyi anlatın. Tohumlar yaşatılıyor. Bir çare, bir çare dediler dünyaya. Çantam doludur. Çare insanlık ilmimdir.